Benden duyma, tamam mı?
Ne oldu?
Yukarıda sürpriz var.
Harbi mi?
Harbi diyorum.
Ne sürprizi?
Hey ya! <laughs> Git git.
Bu saati niye atıyor?
Koymasaydın ortalığa. Buldum.
Atlarım bak, beni delirtme.
Hayır ya.
Gel gel sen gel.
Adem. Adem bırakır mısın çocuğu? Allah'ım gidin hemen. Gidin hemen. Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine çok tatlı bir videoyla karşınızdayım. Diyorsunuz ki Seracığım arkadaki balonlar ne? Hemen anlatıyorum. Arkadaşlar bunlar helyum gazlı balonlar. Şöyle şuraya tutturdum uçmasınlar diye çünkü sabahtan beri uçuyorlar. Sonra böyle bir konfetim var elimde. Ne oluyor canım, parti mi yapıyoruz dediğinizi duyar gibiyim. Evet, birazcık parti, bir sürpriz havasında bir şeyler tasarlıyorum. Altında tabii ki kışkırtma var. Şöyle gelin bakalım. Burada Adem'in bir ayakkabısı var. Burada Adem'in <laughs> arabasının ruhsatı var. Çok önemli. Bu olmazsa araba senin değilmiş gibi yani araba
Çalıntıymış gibi algılanıyor düşünün.
Evinin anahtarı var Adem'in. Burada da Adem'in özel el yapımı. Üstünde adı falan yazıyor. Bakın o beyefendimen yazıyor arkadaşlar. El yapımı, ona özel yapılmış bir saat var. Çok değerli. Bunları neden aldın Seracığım derseniz ben arkadaşlar iki üç gündür bunları toparlamaya çalışıyorum. Kamera arkasında neler çektiğimi bir ben bir Allah bilir bu arada arkadaşlar. Aa, bu arada bir orijinal ayakkabılarını söylemiş miydim? Bende kalmış bu orijinal ayakkabıları. Şu an üç bin lira falan muhtemelen. Onları da aldım. Neler yapacağız hemen size anlatıyorum arkadaşlar. Helyum balonlarımı, evinin anahtarını, arabasının ruhsatını, ayakkabısını, saatini, Adem'in değer verdiği her şeyi arkadaşlar bugün gökyüzüne göndereceğim. Konfetiler, balonlar falan ona sürpriz ayarladığımı düşünürken ben Adem'in evine girmesi için lazım olan, arabasını kullanması için lazım olan ve yürümesi için lazım olan bu değerli eşyalarını bugün gökyüzüne göndereceğim ve onu delirteceğim arkadaşlar. Şu anda Adem'in gelmesini bekliyorum. Bütün bu düzenekleri terasa çıkacağız ve terasta sizlerle birlikte gökyüzüne uçuracağız arkadaşlar. Hadi gidelim.
A few moments later.
Arkadaşlar terasa çıktım ama o kadar çok rüzgar var ki balonları orada bir şey bağlamak imkansızdı çünkü balonlar uçuyordu.
Allah Allah.
O yüzden burada bağlayacağım arkadaşlar. Burada ruhsat, anahtarın Allah'tan ki şöyle bir şeyi var ki kolayca bağlanacak. Bağlayalım. Hemen uçuyor. Aynen sen böyle kal, ben burada bağlayayım sana.
Tamam.
Şu anahtarı şuna bağlayalım hemen. Adem'in evinin anahtarı burada. Başka anahtarı da yok. Yani çilingirle falan uğraşacak. Çok da umurumda yani. Camdan mı girersin? Nereden girersin Adem? Sen bana bütün bu kışkırtmaları yaparken aşkım hiç beni düşündün mü? Düşünmediğini düşünerek ben de seni düşünmüyorum. Şunu nasıl yapabilirim? En uzunu şu. Şöyle yapabilirim. Şöyle bağlayabilirim. Aynen. Akıllıyım ya.
Beyin bedava.
Bir tane daha düğüm atmam lazım ama. Bunu aşağı çekiyor. Ama rüzgarda çekmez diye düşünüyorum. Çünkü rüzgarda beni bile uçuracaktı bu arada yani.
Tabii efendim.
Tabii efendim. Hemen eklersiniz buraya, ben biliyorum. Editçimin ruhunu biliyorum ya. Beni bile uçuracaktı bu arada yani. Tabii efendim. Hemen eklersiniz buraya, ben biliyorum. Aa, ağlayacaksan oynamayalım, düşme. Saatini de yapalım. Ayakkabıyı almaz mısın ya? Ayakkabıyı da alsın. Ayakkabıyı taşımaz diye düşünüyorum. Hemen Adem'in özel işlemeli saatini de bağlıyorum. Aşkım ona sürpriz yapacağımı düşünüyor. Ya sürpriz de yaparım ama sen bana bu kadar kışkırtma yapmışken sizce düşecek mi arkadaşlar?
Ha. Ama rüzgarda olmaz. Balkonda bir deneyelim uçacak mı diye arkadaşlar. Ay uçar bunlar, uçar aynen. Çatıda uçar bunlar. Olsa da uçarlar çünkü rüzgar çok. Bu arada hava o kadar sıcak ki son dönemlerde ama bugün çok güzel rüzgar var. Bu videoda siz daha çok keyif alın diye. Bütün hava şartları, bütün koşullar siz daha çok eğlenin diye çalışıyor. Evren bugün bize çalışıyor arkadaşlar.
Nasıl yapacağız abla onu be?
Hadi gidelim. Ayakkabıyı da alayım, kullanırız. Biz çıkıyoruz.
Hey, gözlerini kapatalım mı Adem geyik?
Kanka ben bir bant getirmedim de elinizle kapatırsınız belki de. Yani anlar mı bilmiyorum ki. Kanka beş dakikaya gelin. Biz çünkü kamerayı falan açıları ayarlayalım. Çok heyecanlıyım var ya, çok eğlenceli. Çok seviyorum ya kışkırtmaları falan. Ben burada Adem'i bekliyorum. Kamera arkadaşlar aşağıya gidecek. Olarak mikrofon tak ki. Ses şey direkt alsın kanka. Tamam, ben sizi bekliyorum. Go!
<laughs> Ne yapıyorsun oğlum?
Kral hoş geldin.
Hoş buldum. Ne yapıyorsun lan?
Sence ben niye buradayım?
Ya bak kışkırtma falansa beni delirtmeyin ya artık. Yeter ya.
Yok bugün
Arkadaşlar daha şimdi geldim bir, bir ne haber abi falan.
ben benden duyma, tamam mı?
Ne oldu?
Yukarıda sürpriz var.
Harbi mi?
Harbi diyorum.
Ne sürprizi? Kim var?
Bu kadar vermiyor ha.
Kim var?
Kerim var, ben varım. Bir de Sera var.
Ha Sera mı sürpriz yaptı? Eyvah. Oğlum gelmeyeyim o zaman. İlk ben yapsaydım.
Vallahi büyük sürpriz ha.
Va
<laughs> Ben ben şok oldum o yüzden tepkini alayım diye.
İlk ben yapsaydım keşke. Olmaz ki böyle. Kız bana sürpriz yapacak. Ee, ben ne yaptım? Yarın da ben yaparım. Sürpriz ne? Onu söyle bari.
Hayatta söylemem. Var ya keser beni.
İçeriği <laughs>
Beni keser.
O zaman sesi dinle.
Of erkek ya!
Varsın.
Kamyon gibi anasını satayım. Dur geliyorum. Oğlum ya. Ne sürprizi lan? Evet sürpriz dedin, şok geçiriyorum şu an. Sera ne yapmış olabilir?
Tahmin et.
Ben ne seviyorum lan en çok? <laughs> En sevdiğim bir şey almıştır herhalde. Hadi gidelim, sürpriz sever. Boş ver ya, sürpriz işte iyidir. Ama insan bir merhaba derdi. Yaka mikrofonu verdin direkt. <laughs> Yemin et sen harbi niye böylesin?
Düşün, o kadar heyecanlıyım ben de.
İlk defa seni böyle heyecanlı gördüm.
Bilmiyorum.
Elin ayağın titriyor yoksa beni görünce mi böylesin lan?
Ya bu arada sakın söyleme, tamam mı?
Ne sürprizi mi?
Aynen. Zaten benim indim kimse bilmiyor bu arada.
Niye lan? Sen niye söyledin ki bana? Sen niye söyledin ki?
Olay olsun dedim.
<laughs>
Hep aynı klasik olmasın dedim, indim işte bu.
Doğru, iyi iyi güzel oldu. Mal gibi şey yapacak. Bir girecektim birden şok olurdum. Böyle daha iyi.
Onu herkes yapıyor böyle daha iyi.
Öyle değil canım, böyle daha iyi. Şuna bak lan. Benim kanalımda şey var, onu izleyin bu arada. Korku videosu var. Sera'nın videosu çok izlenir, o yüzden burada söylüyorum. Gelin izleyin. Korku asansörüne hoş geldiniz.
Hala gelmelerini bekliyorum ama onlar beni uçuracak gibi birazdan. Hayır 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 hayır.
Bir şey, bir şey, bir şey, bir şey.
Çok iyi. Ama ben bunu arkamda tutayım ki görmesin balona neleri bağladığımı. Ne yapayım? Kendi kendime eğleniyorum işte. Güzel oluyor, hoş oluyor. Eğleniyorum kendi kendime. Ama gelsin hadi ya, uçacağım. <laughs> Ne kadar yüksekte olduğumuza bakmak ister misiniz arkadaşlar? Hadi bakalım. Tam otuzuncu kattan balonları, Adem'in en sevdiği eşyaları gökyüzüne göndereceğim. Çünkü canım birazcık eğlenmek istedi. Bekliyoruz hala beyefendinin gelmesini. Kanka sen şu köşede dur.
Tamam.
Tam iza var ya. Adem şuradan gelirken anında suratına bunu patlat. Hemen bir böyle mutluluk falan, böyle gerçekten büyük sürpriz olacağını falan düşünsün.
Tamam.
Ben de elimi arkamda bekleyeceğim şöyle. Aa arkadaşlar.
He?
Müzik açın hadi, müzik de olsun. Kanka pastayı getir. Ay dur.
İlanı. Niye patlamıyor?
Niye patlamıyor?
Dur dur tamam patlamıyor işte dur.
Patlar, ters tutacaksın herhalde.
Aç.
Yok nasıl?
<laughs> Yapacağınız sürprizin ağzına. Balon mu aldın bana?
Ya dur, daha başlıyor sürprizler. Gökyüzüne uçuracağız hayallerimizi.
Allah seni kahretsin.
Gökyüzüne uçunca hayallerimiz kut... Kanka patladı çek. <laughs> Ya of ya. Niye böyle oldu?
Ne yapıyorsunuz lan?
Patlamadı ama yapacak bir şey yok.
Aşkım beni mahcup ediyorsun. Benim ayakkabım ne yapıyor orada?
İlanı aşk ediyorum benimle.
Aşk ediyorum.
Bu ne bu ne?
Aşkım <laughs> ajansta unutmuşsun onu.
Nasıl lan, burada mı unuttum?
He.
Abi bu buradaydı. Biz de sana hediye onu şey yaptık işte.
Unutmayayım diye direkt eve gideriz dedim buradan. Hiç ofise inmem dedim.
İyi tamam.
Şu yalanı konuşuyorsun biliyor musun?
<laughs> Buradayım, sürpriz. Gel.
Sarılayım mı?
<laughs> Seni seviyorum.
Ben de sana.
Ben de seni seviyorum.
<laughs>
Nasılsın?
Ama keşke patlasaydı.
İyiyim sen.
İyiyim. Böyle olmuş mu? Aşkım bunlara dileklerimizi yapıştıracağız.
Olmuş.
Gökyüzüne uçunca kabul olacak dileklerimiz.
Şu an kendimi Dilan Polat gibi hissetmem normal mi?
<laughs> Normal.
Gözümü bozdunuz.
İlanı aşk ediyorum.
Ne yapıyorsun?
<laughs> Dur, dur senin olduğunu nereden çıkardın?
Ver şunu.
Bak dur.
Saat benim.
Aşkım bir dur. Bak e, evimiz olsun diye bir ev anahtarı. Arabamız olsun diye bir araba ruhsatı. Bir de <laughs> altın şey Rolex'imiz olsun diye bir saat.
Anlıyorum.
Dilek yaptım. Hepsini atacağız.
Rolex değil o benim saatim bu arada.
Tamam mı?
Bu el yapımı bak, yapma, ne yapıyorsun?
Ya hayal hayal hayal. Dilek bu. Bak şimdi ben bunu senin arabanın ruhsatını gökyüzüne yollayınca.
Şu saatimi ver de.
Hayır bir dur ya.
Ya ver saatimi, sonra kimi yolluyorsan yolla.
Tamam da bir dur. Bir dur. E bunlar da senin.
Güneşin alnında hadi. Ya sürpriz bu mu ya?
Bunlar da senin.
Bunlardan benim.
Ya, ya, ya dur.
Ver şunu.
Ya Allah'ım gidin hemen.
Versene şunu.
Gidin hemen. Gidin. Gidin. Hayır. Hayır gidin.
Lan bıraksana.
Git. Git.
Salak mısın?
Git. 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 Uzağa git. Ya yukarı uçacaklar. Hayallerimiz kabul olmayacak mı şimdi? Gökyüzüne gitmediler. Hayır. Birisinin balkonuna gitti.
Kaçıncı kat?
Bilmiyoruz. Komşunun balkonu. Sen ne?
Aşkım sen salak mısın ya?
Vallahi balkona çıktı.
Bak bokunu çıkarttınız iyice bak. <laughs> Bunu...
Ama Sera çok ağır oldu. Sen neden üçünü birden taktın?
Sen oğlum sen... Sen niye yalan söylüyorsun? Bir de diyor ki sürpriz olduğunu söyleme, sürpriz yapacaktım falan diyor. Aşkım ruh hastası mısın?
Kanka telefonumu versene. Kanka benle gelsene sen. Bizim ofise mi gitti? Hangi anahtar? Hadi Ademler gelmeden. Kanka hangi anahtar? İnşallah bizdedir. Nerede? Kanka nerede? Hangi balkonda? Kimin balkonuna gitti? Bizim balkon gibi falan gözüküyordu. Yukarıdan görmüştüm. Şşş.
Ne yapıyorsunuz?
Nereye gitti görüyor musunuz oradan?
Evet, bir alt katta.
Kanka isteyelim mi?
Aa, kapıyı çal iste.
Gel gel. Ne diyeceğim ki ben?
Ne yapıyorsun ya?
Allah iste vallahi iyi olur. O balonları gökyüzüne uçurmam lazım. Dileklerim öyle kabul olur. Ben gelmiyorum kanka. Kamerayı sen durdur. İste, ben utanırım. Heh. Yok almadık. Niye uçmadı bunlar? Ağır oldu. Kanka koparsana şu saati. Hey ya! <laughs> Git git.
Ya Sera bak.
Aa! Hayallerim. Aşkım.
Kabul olacak. Daha iyi bir Porsche'umuz olsun diye senin arabanın ruhsatını kurban verdim.
Ne alakası var lan?
Aşkım arabanın ruhsatı niye?
Aşkım daha iyi, daha daha iyi evimiz olsun diye senin evinin anahtarını kurban verdim.
Ben nasıl satacağım bu arabayı? Benim olduğuna nasıl inandıracağım milletin? Ruh hastası mısın? Taş ver lan. Şu balonları patlat.
Ne taşı?
Taş vur.
Hayır, başkasının evine gitsin. <laughs>
Aşkım araba ruhsat nereye inerse araba onun olur ya.
Ya arabayı bulamazlar, nasıl bulacaklar? Araba bizde.
Öyle mi oluyor?
Araba bizdeyken bir şey olmaz. Aa, uçuyor. Görüyor musun kamera?
Kanka o ta Ataşehir'e kadar gidecek. Bence sen yola çık.
Ara.
İşte tam da şu anda kanalıma like atmayı ve hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın.
Ayaz'ı ara alsın şunu ya.
Çünkü ben kafayı kırdım. Her şeyi yapacağım. Ne oldu aşkım? Ne oldu aşkım?
Aşkın yok aşkın aşkın ya.
Niye sinirlisin? Dilek dilek.
Aşkım salak mısın ya?
Düşmem. Ne alaka?
Ruhsat gitti. Saate da ruhsat gitti ya.
Hala orada bak görünüyor.
Hani?
Beni polis polis çevirse ben ne göstereceğim ruhsat diye.
Sera ben görüyorum.
Aşkım bana ne ondan?
Bak.
Bak gidiyor.
Nerede? Hayallerin gibi.
Aşkım bana ne ondan diyor. Hayal ya Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah.
Aşkım bak beni dinle bak şimdi problem ne biliyor musun?
Yürü git ya.
Gel be.
Ne yapıyorsun ya?
Bak anlatayım mı derdimi? Gel gel. Vallahi kameraya doğru anlatayım bari.
Düşersen görürsün.
<laughs> Yok be düşmem.
Seni bağlarım bak. on bin tane balon alır seni bağlar uçururum bak. Beni delirtme.
Gökyüzüne uç. <laughs> Gel bir şey diyeceğim sana aşkım.
Ne?
Bak bir hayal düşün. Ben bunu yaptım ki.
<laughs> Allah Allah.
Gel gel daha büyükleri bize gelsin diye.
Hala ya bir de dalga geçiyorsun ya, beni delirtme.
Gökyüzüne adak verdim, kurban verdim.
Oğlum sen sen adam değilsin.
<laughs> Aşkım bak daha büyükleri bize gelsin diye gökyüzüne kurban verdim senin eşyalarını.
Sen biliyorsun değil mi adam olmadığını?
Kendi eşyalarımı mı verecektim? <laughs> Allah o kadar salak mıyım?
Git kendi eşyanı ver. Bana ne lan?
Bana ne?
Bana ne adaktan? Ben mi istiyorum adak madak?
Bana ne? Öp.
İstemiyorum ben Porsche. Ben mutluyum arabamda.
Barışalım.
Ay nereye kadar gitti?
Öp barışalım.
Nerede?
Bak ta yukarıda yukarıda.
Anasının ağzı yani ya.
Nerede? Aa! Kuşandı. <laughs> Aşkım adak adak. Kendi eşyalarımı verecek kadar adak salak mıyım?
Kanka bir şey diyeceğim, patlar uçağa uçağa takılmasın.
Kanka bir şey olmaz o kadar. Daha iyileri bize gelsin diye her şey.
Daha iyisini bir getireceğim şimdi sana.
Sürpriz nasıldı?
Nasıl yani?
Ya bir şey de diyemiyorum kız diye. Allah'ım ya Rabbim çıldıracağım ya. <laughs> Bak vururum bak, kızdırma beni.
Çok eğlenceli. Ne olduğunu bile anlamadı.
Allah Allah.
Sürpriz sanıyor. <laughs> Mal mal balonlara bakıyordun ya, çok komikti aşkım.
Aşkım balon, çünkü sürpriz dediniz. Balonu görünce dedim bu ne yapıyor? Balona pasta masta doğum günüm zannettim. Salak mısın? Bu saatte niye atıyor?
Koymasaydın ortalığa. Buldum. <laughs> Ben aslında arabanın anahtarını yapacaktım. Bir baktım ruhsat ortada, dedim ruhsatı alayım.
Kafamı kıracağım. Atlarım bak, beni delirtme.
Hayır ya.
Sakın.
Lan iyice yükseliyor ya.
Nereye gitti? Nerede? Aşkım kabul olacak demek ki dualar. Hey, Porsche geliyor, Rolex geliyor. Hey!
Bu kızı siz böyle yaptınız. İzlemeyin işte. Şu videoyu izliyorsunuz. Bu yüzden böyle deliriyor.
<laughs> İzleyin, like.
Aç bacağıma Barbie yazıyorsun.
Hı.
Ruhsatlarımı falan uçuruyorsun. Gidiyorum arabamı bilmem ne yapıyorum. Ben sana ne yaptım anlat bakayım.
Bırakıyor.
Bir şey söyleyeyim mi?
Sana diyorum.
Noktadan daha küçük kaldı.
Ya bir de trip atma, üste çıkma hiç beni kızdırma bak. Allah Allah. Kızlar aynısınız hepiniz.
Çok değişiksiniz hepiniz. Neyse E-Devlet'ten
Hı.
Ne yapıyor?
bulursun ruhsat.
Allah Allah. Sanki ben attım ruhsatını.
Ben daha...
Ruh hastası mıdır?
Ya ben hayallerimiz daha iyi şeyler bize gelsin diye dilek diledim gökyüzüne.
Yürü git, başlatma hayaline ya.
Tamam gel gel. Gel.
Yürü git.
Gel balım gel. İstediğin ruhsat olsun. Benim arabamın ruhsatını al.
Git yanımdan bak.
Gel.
Senin arabanı bölerim harbiden ikiye bak. Beni çıldırtma.
Öp Barışalım. Özür dile.
Ya Sera kızdırma bak, sinirliyim, kız, kızamıyorum zaten.
Özür dile. Özür dile. Ben iyi bir şey yapmıştım hayallerimiz için. Sürprizdi bu aslında sana.
Aşkım git başımdan Allah aşkına.
Sen kışkırtma sanıyorsun ama bu bir sürpriz.
Ya neyi sürprizi ya?
Bu bir göbek.
Lan beni git lan başımdan. <laughs> Allah'ım ya sana vuracağım bak, çok sinirleniyorum.
Şşt, kameraya müdahale etme.
<laughs>
Kamera kırılır.
Adama yazık değil mi? Kamera kırılır diyor ya. İşte Allah beş dakika bir erkek olsa şöyle gözüne iki tane vursam bir daha böyle video çekebiliyor mu bak.
<laughs> Bir dakika bir şey söyleyeceğim. Senin burana kim tırnak attı? Üç tane tırnak izi var. <laughs> Lanet gelsin sana.
Ünlüyüm ben. Atmıştır birileri yani. Oğlum ruhsat bir şey olur mu lan? Çıkarttırılıyor mu tekrardan? Aşağıda öyle demiyordun ama sürpriz müpriz. Neye güveniyordun? Olmaz mı ruhsat?
Vallahi bilmiyorum. Çok iyi uçtu.
Kanka bak beni kızdırma ha.
<laughs> Tamam tamam.
<laughs> Allah Allah.
Hadi. <laughs>
Ya aşkım ne yapıyorsun? Oh, <laughs> aşağı şerefsiz seni ya.
Ne? Ne? Göremiyorum ki.
Altıma sıçtım.
Ha, gideyim onu o zaman alayım.
Of.
Ne?
<laughs> Aşkım dur artık şurada dur.
<laughs> Aşkım çok rüzgar var. Ben gideceğim buradan ya. Uçacağım rüzgardan. Sen kötü bir şey yaptın ha.
Kanka ruhsatı tekrar çıkartabiliyoruz mu?
Şimdi şey oldu da kayboldu benim bir arkadaşımın. Düşürmüş yolda giderken.
Ne? Çalmayı biliyorum diye de kızmazsın değil mi?
Tamam abi, sen bana o süreci bir atsan müsait olduğunda biz şimdi
Ne?
<laughs> Kızamıyorum da sana.
hemen başlayalım.
Ne diyor?
Nota bilsem şu an çok güzel çalarım. Nota yok mu sağda solda ya kızlar?
Senin gerçekten psikolojin bozuk.
Şey yapsana Sero.
Şşş, şşş. Senin psikolojin mi bozuk?
Ne aşkım ya? Çalıyorum işte.
İyi misin?
Sero arkadaşım eşek çalar mı? Çalar mısın?
Aşkım notalar verin bana ya. Notasız nasıl çalayım?
Kanka sen şeyle müzik kulağınla
Bak şimdi. Nerede mi'si?
Sera.
yalnız sen mesela korkutucu olduğunu düşündün ama Adem için mesela o hareket çok çekici geldi bence.
Ben komik, ne çekicisi komik, sinir de olamıyorum, tatlı da.
Ben Allah'tan ruhsatı halledeceğim ama evin anahtarı gitti.
Ahmet halledeceğim mi? Evin anahtarı bir şey olmaz, o çilingir çağırırım da ruhsat.
He.
Sen manyaksın ha, kafayı psikolojin bozuldu senin.
Ne?
Ruhsat yollamak ne?
Ya dua et arabanı baştan aşağı Barbie kaplatmadım. Bak öyle stickerlerle kaplamak değil. Kaplamacıya götürüp arabanı böyle kaplamayı yapıştırtmadım. Dua et.
Bak inanmıyor, böleceğim arabasını ikiye, gerçekten onu istiyor. Sonra bana ödetecek. Vallahi delirdin. Kalk şuradan. Kalk.
Bak dur. Do, do, re, mi, mi, re, do, re, mi, do. Mi, mi, fa, sol, sol.
Gel gel sen gel.
Adem.
<laughs> Tamam.
Adem bırakır mısın çocuğu?
Sen niye beni kandırıyorsun ha?
Şşş, çocuğu bırak lan.
Şerefsiz.
Geç kanka sen içeriye.
Bak
Ben senin arkandayım. Ben senin arkandaysam kimse sana bulaşamaz.
<laughs> Ya sen ne anlatıyorsun ya?
Ee, ben mafyayım.
Bak sana
<laughs> Ne?
sinirden gülüyorum ama tatlısın da ona da gülüyorum.
Seviyor musun beni ama?
Allah'ım çıldıracağım. Seviyorum da aşkım, yaptığın iş değil ama bir dalga geçmeyi bir bırak.
Tamam. Aşkım. Aşkım. Aşkım videoyu izlerken çok güleceğiz diye. Seninle birlikte gülmek için.
Dalga geçmeyi bırak, bir ciddi konuş. <laughs> Yürü git bak yanımdan.
<laughs> Tamam özür dile barışalım.
Aşkım ne özür dileyim ya.
Kırdın beni içeriden gelirken.
Allah. Ne yaptım da kırdım?
<laughs> Kızdın.
Sen özür dile al, manyağa bak.
Kızdın.
<laughs> Vallahi psikolojisi bozuk. Bak yapma, dalga geçme. İki dakika ciddi kal.
Vallahi dalga değil.
Aşkım ne yapıyorsun o zaman şu an?
<laughs> Şey, barışalım diye.
<laughs> Şirinlik mi yapıyorsun? <laughs> Ben dalga geçiyorsun. Kıyamıyorum da.
Arkadaşlar, siz bizi buradan duyuyorsunuz ya mikrofondan.
Aşkım mahvedeceğim bizi bu gidişle.
Bu sizin kulağınızmış, ben onu ısırdım.
Bize de sardı şimdi ya. <laughs> Vallahi bozuk psikolojisi.
<laughs>
Bak inanmıyorsanız bana videoyu beğenin.
Niye öyle diyorsun ya? <laughs> Ama iyiydi değil mi? Bak ben çok korktum aşkım. Şurayı sana söyleyeyim hemen.
Çok şerefsizsin ya.
Ee, ilk, ilk attım ya balonları yukarıya. Balonlar aşağı balkona düştü. Ben dedim sen gideceksin yakalayacaksın balonları diye. Hemen gittim bu arada koşa koşa Adem'den önce. Senin hemen aşağı gidip onları kurtaracağını düşündüm.
Ben ne yapacaktım biliyor musun? Atlayacaktım.
Atlayacaktın değil mi?
Nereden biliyorsun?
Öyle şeyler düşünme.
Nereden biliyorsun?
Şu an geldi aklıma.
Oradan kelime söyledim hatta atlarım ben buradan diye. Tam geliyordum baktım sen gelmişsin.
Hayır hayır. Ben bizim balkona düştü sandım. Geldim hemen buradan anahtarı aldım. Anahtarı alıp hemen bizim ofise girdim. Balkona baktım yok. Arıyorum arıyorum yok. Ondan sonra Kerimler dedi ki aşağı balkonda falandır Hakan öyle dedi. Sonra gittik aşağıdan komşulardan istedik balonları. Aldık getirdik.
Verdi mi? Ne dediniz adama?
Ben konuşmadım utanırım dedim. Hakan gitti konuştu.
Ne dedin?
Şey çekiyorduk da bir sürpriz çekiyorduk dedik.
Siktir git demedi mi adam? <laughs> Sürpriz çekiyordu. Ya Allah'ım ne adamsın.
<laughs> Sürpriz.
Bak oğlum sen hala Allah Allah.
Sürpriz mi demiştin kanka?
<laughs> Çıldıracağım ya.
Ben saklanıyordum, duymadım da. Aşkım sonra aldım balonları bir daha göndermem gerekiyordu. Çok keyifli oldu. İlk aşağıya düşmüş ki iki kere atma şerefini yaşadım, eğlencesini yaşadım. İzlerken de iki kere, üç kere, beş kere tuttu fırlattı kalbimi. <laughs> Do, do, re, mi, mi, re, do, re, mi, do.
Yapmamı istediğiniz şeyleri yoruma yazar mısınız? Oradan seçip yapacağım. Bundan sonra acırsam şerefsizim. Kalk şuradan ya. <laughs> Allah'ım psikolojimi bozdu. Ben gidiyorum vallahi gidiyorum.
Tamam, tamam gel barışacağız ya bir tane.
Barıştık ya ama hala dalga geçiyor.
Dalga değil be, eğlence, eğlen diye, gülün diye.
Kim gülsün diye ya.
Herkes.
Arkadaşlar gülsün diye.
Hı, barıştık. Şşş. Ya normalde dur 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 aşkım ne yapıyorsun ya piyano? Hey aptal dur. Aşkım kalksana. Ne yapınca kalkar? <laughs> Düz dur.
Biraz da seni sinir edeyim dedim.
Aşkım edemezsin beni sinir. Sinir kedilerimle alakalı çok sinir olurum. De, dur lan.
Kedini satmazsam gerçekten sen seyret.
Hayır lan. Hayır lan.
Sen seyret.
<laughs> Hayır.
Neyim?
Şşş.
Kedini uçurayım mı?
Hayır.
Ebelik. <laughs> Şaka şaka. Kedi uçurulur mu?
Seni gebertirim ha.
Korktun mu ya?
Uçurma şakasını ben yaptım.
Hı?
Başkası bir daha yapamaz.
Hı? Hı? Korktun mu?
Evet korktum.
Tavuk alıp tavuğu yirmi yedinci kattan aşağı bırakın.
Hayır, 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 yazık.
Tavuğu mu?
Olmaz, yazık.
Oturduk.
Şu an mı düşüneceğiz? Benim videomun ortasında içerik mi düşüneceksin?
Evet ya, ya ciddiyim bu arada, yorum atın.
Gelip çalsınlar diye burada mı söyleyeceksin bir de?
Yorum atın, yorumlardan seçeceğim.
Ya da Sere hediye olarak bir tane kuş alacağız. Bir ay sonra da kuşu evden çalacağım. Doğaya salacağım.
Hayır ya, hayvanların üzerinden hareket yapmayın.
Hayır hayır. Kuş alacağız. Ondan sonra eve bir gelecek.
Burayı kesiyoruz her şey.
Ben kuşu yiyor gibi davranacağım. Tavuk eti yiyeceğim.
Tamam hadi dur kapatalım videoyu artık.
Vejeteryanlar.
Arkadaşlar umarım izlerken...
Pozlara bak ya. Arkadaşlar bana beni. <laughs> Ne yapıyorsun abi? Beni de düzeltiyor ya. Pozunu ayarlıyor. Duvarım ben.
Aşağıda. <laughs> Lan. Arkadaşlar niye yorumlara a- şey <laughs> bu çocuğa adını Ahmet'miş gibi Ahmet diye abi yazıyorsunuz birincisi. İkincisi niye bana abin mi Ahmet abi diyorsunuz?
Harbiden ya. Bir dakika.
Birincisi abim değil, ikincisi Ahmet değil, üçüncüsü Ahmet değil abim değil.
Bir dakika. Dur dur.
Bence yakında amino asit demeye başlarız böyle.
Onlar Ahmet diyor da sen niye Adnan diyorsun?
Ben Adnan diyorum çünkü eğlenceli.
Sen Adnan dersen onlar da Ahmet der. Adımı bilmiyorlar senin.
Eğlenceli. O beyefendi benim kanalı. <laughs> Dur ya bitireyim aşkım dur. <laughs> Dur.
<laughs> Bak ağzını burnunu döverim.
Tamam dur dur anlatalım hadi gel.
Ağzını burnunu döverim nasıl biliyorum?
Ee, abim değil birincisi. Arada bir derler ya of abi ya derler ya. Siz oradaki of abi alıp Adem'in üstüne yapıştırıyorsunuz ama o bir şey tepki hani. Of abi ya nasıl oldu falan. Bunu da anlatmayayım yani.
Bir şey beceremediniz. Ne birisi konfeti patlatabildi, ne birisi balonu atabildi.
Aşkım ama çabama da bir, bir şeyde gittim alt kata.
Yani
Koştum bir daha getirdim balonları. İki kere fırlattım sonuç olarak.
Kapattın mı? Ben gidiyorum.
Hayır.
İşim gücüm var.
Dur ben kapanış yapayım.
Ruhsat çıkarttıracağım.
Arkadaşlar umarım videoyu izlerken keyif almışsınızdır, eğlenmişsinizdir. Ben kahkahalarınızı hissedebiliyorum. Ben kahkahalarınızı hissedebiliyorum.
Korkmadı ya.
Şu anda hala kanım. <laughs>
Deli diyorum size, deli. Deli.
Çok eğlendim.
Git. Beni görünce heyecandan konuşamıyor değil mi?
Güzeldi. Ama aşkım ben senin bazı tepkilerini aşağıya koştuğum için veremedim. Onları kameradan izleyeceğim.
Bir şey diyeceğim.
Umarım eğlendirmişsindir bizi. <laughs>
Yaklaş şöyle. Şuradan. Şuradan çek beni. Ne yapsan da seni seviyorum.
Ben de seni seviyorum. Hadi like atın, abone olun, her şeyi yapın, o da beni sevsin.
Ama senin içinden geçeceğim bir dahaki videoda, haberin olsun. Allah'ım canımı yakıyor. Delirtme beni. Yapma yapma. <laughs> Allah'ım yarabbim ya.
Hak etti ama.
Al şu mikrofondan. Ben gidiyorum.
Hak etti.
Bunu alın.
Do, do, re, mi, mi, re, do, re, mi, do. Mi, mi, fa, sol.